Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, resmi olmayan rakamlara göre yaklaşık 5 milyon vatandaşımızın yaşamış olduğu ve Türkiye'den sonra en çok vatandaşımızın bulunduğu ülke olan Almanya'da Türkiye'yi ve Türkleri Almanya'da yaşayanlara sorduk. Acaba Türkiye için, Türkler için neler düşünüyorlar? Biraz sonra bunu ekranlarınıza getireceğim. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsattan mutlaka istifade edin. Özellikle yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin Türkiye'de kolay bir şekilde nasıl emekli olacaklarını ayrıntılı bir şekilde biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Sözü fazla uzatmadan hemen kameralarımızı Köln'e çeviriyoruz. Muhabir arkadaşımız Şeyda Güzel bakalım neler sordu, hangi cevapları Almanya'da yaşayanlardan aldı, hemen izliyoruz.
Dann ist die erste Frage, wohnen Sie hier in Köln oder?
Nee, wir kommen nicht aus Köln. Wir kommen aus der Nähe von Frankfurt.
Ah ja, cool. Und habt ihr irgendwie türkische Freunde? Seid ihr schon mal in Verbindung mit der türkischen Kultur gekommen?
Ja, also wir waren auch schon mal in der Türkei im Urlaub und essen auch gerne türkisch und ja, haben auch türkische Freunde, ja.
Ja. Was sind eure Erfahrungen gewesen, als ihr in der Türkei wart?
Eigentlich total super, sehr offen, offenes Land, ganz warmherzige Menschen, können nichts Negatives sagen. <laughs>
Ja, super. Das wär's dann auch schon und vielen Dank für eure Zeit.
Sehr gerne.
<laughs> Tschüss. <laughs> Erstmal eine Frage, woher kommst du? Wohnst du in Köln oder?
Ja. Ich bin jetzt vor kurzem nach Köln gezogen und sagen wir mal, vor ungefähr einem halben Monat war ich noch aus dem Siegerland und Wittgenstein.
Ah ja, cool.
Genau.
Also bei uns geht es darum, was denkst du über Türken? Hast du türkische Freunde? Wie begegnen dir die Türken, die in deinem Umfeld sind, in deiner Umgebung?
Also ich kann nur sagen, Nasılsın oder Anlamıyorum. Also ich habe viele türkische Freunde, ich bin halb Tunesierin, halb Deutsch, so, ne? Aber ich habe eigentlich nur ausländische Freunde und das harmoniert halt total, wenn man sich mal auch über bestimmte Streitpunkte unterhält. Das ist so geil, wie harmonisch das dann zusammen sein kann, ne?
Also denkst du auch, dass da Ähnlichkeiten gibt in der Kultur oder?
Nein, ganz und gar nicht, aber das muss gar nicht harmonieren. Das kann auch bei jedem selber bleiben. Meine erste Kindheitsfreundin ist aber auch Türkin. Ich habe da ganz viele Jahre gelebt. Kapir kapat ist mir da so beigebracht worden. Ich habe das so gefeiert, ne?
Ja, cool.
Genau.
Und isst du auch gerne türkisches Essen?
Ja.
Was isst du zum Beispiel gerne?
Ja, ich überlege schon gerade, wie das eine heißt, das mit den Weinbergblättern, wo so Hackfleisch drin ist.
Ja, Sarma.
Sarma, ja, das ist so lecker, ne?
Genau. <laughs> Ja, das ist wirklich sehr lecker.
<laughs> Ja, das
Und isst du auch gerne türkisch draußen? Und was isst du da am liebsten?
Eher weniger, ich mag's hausgemacht, auch wenn sie orientalisch, ne, sie geben sich Mühe, ne, auf jeden Fall.
Ja. Ja, auf jeden Fall.
Also mein Vater hat auch ein Restaurant, ich darf jetzt nicht zu viel Falsches sagen.
Ah ja, cool. <laughs> Alles gut.
<laughs>
Und isst du auch gerne türkisches Essen? Also bevorzugst du das Essen auch mal?
Muss ich sagen, ich habe bestimmt schon türkisch gegessen, aber mir war es bestimmt nicht so bewusst in dem Moment.
Ja.
Also kann ich nicht so viel zu sagen, ja.
Also. Und zwar, woher kommst du?
Ich komme aus Afghanistan.
Und wohnst du in Deutschland?
Ja, ich wohne in Deutschland.
Okay. Was sind so deine Denkweisen über Türken? Wie würdest du die Leute einschätzen in der Türkei? Und warst du schon mal selbst in der Türkei?
In der Türkei ja schon, aber war nur ein Tag. Ja, Einschätzung, wie soll ich einschätzen? Die Leute sind nett und ja, man kann schon mit denen unterhaltsam sein und leben miteinander.
Ja. Cool. Und hast du auch türkische Freunde?
Ja, ich habe sehr viele sogar in meiner Klasse und so und so.
Ja.
Ja.
Okay. Siehst du auch Ähnlichkeiten in der Kultur oder andere?
Ja, schon. Zum Beispiel wegen Religion, wegen dem Islam.
Mhm.
Und ja, das Essen, manche essen auch zum Beispiel Fleisch.
Ja.
Ja.
Ja, cool. Dann wär's das schon. Und da vielen Dank für deine Zeit und ich wünsche dir noch einen schönen Freitag.
Dankeschön, gleichfalls.
Ich komme aus der Ukraine, ich wohne in Deutschland und in Aachen. Und was soll ich noch sagen?
Ja, ich habe noch zwei kurze Fragen und zwar was ist deine Meinung über Türken? Warst du schon mal in der Türkei oder hast du vielleicht auch türkische Freunde?
Ich war schon einmal in Türkei, in der Stadt Izmir, in 2018, denke ich.
Mhm.
Und keine Ahnung was.
Was waren denn deine Erfahrungen? Hast du da irgendwie Ähnlichkeiten gesehen in eurer Kultur oder generell, was denkst du über die Menschen dort?
Ich war bei Pamukkale, heißt das. Und ich war bei einem Hotel. Ich habe keine Ahnung, wie heißt der. Und
Ja. Und die Menschen dort, wie sind die dir begegnet? Waren sie nett zu dir?
ja, sie waren nett. Sie verstehen ein bisschen Russisch, manche Leute. Und
Und isst du auch türkisches Essen, zum Beispiel gerne Döner oder sowas?
nicht Döner. Döner hier auch in Deutschland so viel.
Ja.
Ich fast jeden Woche ich esse etwas türkische Döner und diese Shawarma und türkische Pizza auch.
Ja. Mhm. Ah ja.
Evet, bu güzel röportajlar için Şeyda Güzel ve kameraman arkadaşımız Revan Güzel'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten harika röportajlar olmuş. Devamını da bekliyoruz. Almanya'nın her noktasında vatandaşlarımız bulunuyor.
Artık Almanya küçük Türkiye olmuş vaziyette. Özellikle de en çok vatandaşımızın yaşamış olduğu eyalet biliyorsunuz Kuzey Ren-Vestfalya ve Köln, Berlin, Frankfurt, Münih gibi kentlerde çok sayıda vatandaşımız yaşıyor. Buralarda yaşayan vatandaşlarımız sayesinde de Almanya'da yaşayan diğer insanlar da bizim kültürümüzü, bizim insanlarımızı tanıma fırsatı elde ediyor. Bu röportajlara devam edeceğiz. Eğer siz de hem Türkçe Haber hem de diğer kardeş kanalımız olan Emekli TV için yaşamış olduğunuz ülkede röportajlar yapmak isterseniz mutlaka bizimle iletişime geçin. Biz de bu fırsatı size sunalım. Hem anavatanımız Türkiye'den hem de dünyanın pek çok noktasından milyonlarca vatandaşımız sizin yapmış olduğunuz bu röportajları izleme imkanına kavuşmuş olacak. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi bu yayınımızın başında ifade etmiş olduğum çok çok önemli konuya geldik. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız lütfen bu dakikadan sonra anlatacaklarımı sonuna kadar izleyiniz. Bildiğiniz üzere Türkiye'de en düşük emekli maaşı 7500 TL oldu. Bayram ikramiyesiyle beraber bir kişi yılda minimum 5000 euro para alıyor Türkiye'de. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için Türkiye'de emekli olmak çok çok önemli bir noktaya geldi. Türkiye'de nasıl emekli olacaksınız hemen anlatıyorum. Bildiğiniz üzere 2019 yılında Türkiye'de bir yasa çıktı. Yurt dışı emeklilikle ilgili olarak. Bu yasa çıktıktan sonra pek çok vatandaşımız ben Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok çok önemli olan bu defteri kapattılar. Oysa emeklilik herkes için değişen bir durum. Bir kişi 3000 euro ödeyerek devlete emekli de olabiliyor. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var, 10 da var, 20 de var, 30 da var. Peki yurt dışında yaşayan ve hiç çalışmasa dahi hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı olduğunu biliyor musunuz? Yine değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olma hakkı olduğunu da biliyor musunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Ama biz artık bu defteri açıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Avustralya, Amerika, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Evet, altını çiziyorum. Şimdi ister mavi kartlı olun, ister pembe kartlı olun, ister çifte vatandaş olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek var mı? Hayır, yok.
Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 505 945 54 54. Bu telefon numarası Emekli TV'nin emeklilik danışma hattı WhatsApp'tan. Şu anda eğer siz de Türkiye'de emeklilikle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, siz de emekliliğinizle ilgili bir müracaat yapmak istiyorsanız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmak istiyorsanız, emeklilikle ilgili dilekçe vermek istiyorsanız, emeklilikle ilgili tüm formları doldurup ben doğru bir emeklilik başvurusu yapmak istiyorum diyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve geleceğinizi garanti altına almak için ilk adımı atmış olacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gidiyorum deseniz bir para lazım, iki vakit lazım, 3 bu emeklilikle ilgili de bütün işlemlerin nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Şu anda WhatsApp hattından bizim görevli arkadaşlarımızla iletişime geçtiğinizde size bir hesap numarası verecekler. Siz bu hesap numarasına bir kişi sadece 150 euro değerli izleyicilerimiz yatırdığında siz de emeklilik yoluna çıkmış olacaksınız. Ardından değerli izleyicilerimiz bu ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımız size bir randevu günü verecek. Evet, randevu günü ve saatinde WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla, sosyal güvenlik uzmanımızla görüşeceksiniz. Uzmanımıza durumunuzu ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. Uzmanımız emekliliğinizle ilgili size bazı sorular soracak. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa onları uzmanımıza soracaksınız. Uzmanımız cevaplayacak ve ardından sizin için çok özel bir çalışma yürütecek ve devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve tüm emeklilik şartlarınızı ortaya çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. Bu randevuda emekliliğinizle ilgili tüm detayları sosyal güvenlik uzmanlarımız anlatacaklar. Eğer siz uygun görmeniz halinde ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza uzmanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik başvurusu çok çok önemli bir konu. Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer dolduracağınız formlardan bir tanesinde yanlış bir kutucuğu, yanlış bir yeri işaretlerseniz İşaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir konu için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor, danışmanlık almanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyorum deseniz vakit, zaman, para dedik değil mi? Artık bunları bir kenara koyuyoruz. Bu emeklilikle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arasında şöyle dedikodular dolaşıyor. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, şu şunu dedi gibi kulaktan dolma bilgiler. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini kapatıyoruz. En doğru emeklilik bilgilerini, en doğru emeklilik başvurusunu aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden alacaksınız ve uzmanlarımız sizinle görüştükten sonra tüm müracaatlarınızı yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, biz bu hizmetle aynı zamanda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine 2-3 bin euro en az emeklilik danışmanlığı ücreti ödeme dönemini bitiriyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini de bitiriyoruz. Türkiye'ye gitmelerine de artık gerek bırakmıyoruz ve tüm vatandaşlarımız için bu müracaatları Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları yapacaklar. Bakın, bir tek kişi sadece 150 euro ödeyerek bu hizmetten yararlanabilecek. Eğer siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atarsanız arkadaşlarımız size hemen bir hesap numarası verecekler ve siz ister Türkiye'den isterseniz yaşamış olduğunuz ülkeden 150 euro ödediğinizde kıymetli izleyicilerimiz size bir randevu verilecek. Randevu günü uzmanlarımız sizinle görüşecekler. Görüntülü bir şekilde WhatsApp'tan yüz yüze görüşme sağlanacak ve ardından da değerli izleyicilerimiz sizin için emeklilik planlaması yapılacak. Sizin emekliliğinizle ilgili çalışma yapılacak. İkinci randevu verilecek. İkinci randevuda uzmanımız sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı size tek tek anlatacak ve siz şartları taşıyor ve eğer emekli olmak istiyorsanız da bununla ilgili tüm müracaatları Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanımız sizin adınıza yapacak. Özellikle hanımlara buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Hanımlar, biliyorsunuz bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep ikinci planda bırakıldı. Beyler alınmasınlar, bu bir gerçek. Hanımlar belirli bir yaşa gelir, geriye dönüp bakarlar, ömürlerini ya eşlerine vermiştir ya da çocuklarına ömürlerini feda etmişlerdir. Elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için bu büyük hizmetten yurt dışında yaşayan hanımefendilerin, evet hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz. Çocuğu olan hanımlar Türkiye'de çok daha kolay emekli olma hakkına sahipler. İster çalışın, ister çalışmayın hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı mevcut.
Onun için değerli izleyicilerimiz, hanımlara %50 indirim yapıyoruz. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdıklarıyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse %50 indirim hakkı var. Normal şartlarda 2 kişi 300 euro yaparken 2 kişi için sadece 225 euro ödeyecekler. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne de sonra. Eğer tek başlarına almak isterseler 150 euro ama eşiyle ya da bir tanıdığıyla almak isterse bu hizmeti 225 euro ödeyecekler. Evet değerli izleyicilerimiz, siz geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız istifade edecekler. Bunun yanı sıra genç kardeşlerimiz için de büyük bir fırsat sunuyoruz. Gelecekte bir gün gelecek. Eğer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan genç kardeşlerim ben emekliliği ne yapacağım, emeklilik bana lazım değil diyorsa yanılıyor. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Emeklilik ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz garanti bir para. Vefat ettikten sonra da çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir güvenilir bir garanti para. Şimdi diyelim ki örneğin 9.000 lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? 108 bin lira. 5.000 euronun üzerinde bir para. Her yıl izne gittiğimizde bankamızda 5.000 euro hesabımızda bulunsa kötü mü? Alın bu parayı sevdiklerinizle yiyin, için ya da biriktirin, ne yaparsanız yapın. Para sizin paranız. Şimdi bazı izleyicilerimiz bu paraları beğenmiyorlar. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum ama Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da nerede yaşıyor olursanız olun hangi ülkede emeklilik maaşı yüksek? Bir kişi söylesin bana. Ama garanti bir para. Onun için değerli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Genç kardeşlerim, siz de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Hem anneniz babanız için, hem eşiniz için, hem de kendiniz için emeklilik planlaması hizmeti alabilirsiniz. Nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Şimdiden emekliliğe hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Bunların hepsini uzmanımız sizin için yapacağı özel bir çalışmadan sonra ortaya çıkartacak. Siz de geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmış olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz +90 505 945 54 54 WhatsApp hattımızla iletişime geçin ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da biz aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazın. Şunu da hatırlatıyorum. Aile indirimleri var. Bu indirimlerden de yararlanabilirsiniz.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından beni izleyen herkese güzel bir gelecek diliyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.